Şeker hastalığı bütün dünyada tırmanışta. Gelişmekte olan ülkelerde ve gelişmemiş ülkelerde şu anki sayının 3 katı kadar hasta olacağı düşünülüyor ve maalesef Türkiye'de riskli bölge altında.
Evet, çok vahim. Kesinlikle yapılmış yayınlar var bununla ilgili. Hatta ben diyorum ki böyle giderse, bu hızla artarsa 40 yıl içinde bu toplumun tamamı diyabet olacak ve biz yeni doğan çocuklarımıza, görebilirsek torunlarımıza altın takmayacağız, insülin kalemi hediye edeceğiz.
Maalesef öyle görünüyor.
Çünkü çok net rakamlar var. TURDEP 1 ve TURDEP 2 isminde iki tane büyük çalışmamız var bizim.
Evet.
Diyabetin Türkiye'deki sıklığını ölçen. 10 sene arayla yapıldılar, 12 sene arayla yapıldılar ve birinci ile ikinci arasında diyabet sıklığı Türkiye'de %85 arttı. Çok daha vahim bir tablo var. Prediyabet dediğimiz diyabete yatkınlık tam %450 arttı.
Evet.
4,5 kat arttı. İnanılmaz bir şey. Ve bunun temelinde tamamen beslenmenin bozulması yatıyor.
Hı hı.
İşlenmiş gıdalar yatıyor ve tabii ki ıslah edilmiş buğdaya maruziyet yatıyor. Gluten intoleransı dediğimiz tablo.
Özellikle diyabette tedavi çok önemli. Alacağınız önlemler genel sağlık kuralları içinde yer alıyor. Ama biz burada size bir doğal tarif vermek istiyoruz ki sizin kan şekeri düzenlenmeniz biraz daha kolaylıkla hallolsun diye.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi 3. doğal iksir tarifindeyiz.
Tarifimize geçiyoruz. Şimdi burada vereceğimiz iksir kan şekerini dengelemek için yardımcı.
Hı hı.
Kan şekerini dengelemenin temeli diyabet hastalarının buğday ürünlerinden uzak durması. Bu son derece önemli, vurgulanması gereken bir konu. Bardağımızın içine bir parmak büyüklüğünde tarçın atıyoruz.
Evet.
Tarçın bizim elimizde diyabete etkisi açısından en kuvvetli bitkilerden bir tanesi.
Özellikle de hep sen genellikle bu çubuk tarçınları tercih ediyorsun.
Kabuk tarçın, evet. Maalesef toz ürünlerin hepsinde katıştırma problemi olduğu için Türkiye'de ben her zaman mümkün olduğu kadar parçalanmamış bitkiyi tercih ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tarçınımı attım.
Evet.
Bunun yanında zeytin yaprağım var. Bu yine bir toza edilmiş zeytin yaprağı. Zeytin yaprağı da yine önemli. Türkiye'de maalesef zeytin ağaçlarında çok ciddi tarımsal ilaç kullanılıyor ve tarım ilacı kirlenmesi var. Onun için yine bunu da mümkün olduğu kadar ambalajlı, üretimi belli yerlerden almak gerekiyor.
Hı hı.
Bizim bahçede zeytin ağacı var, yaprağını toplayayım da kurutayım şeklinde yaklaşmamak gerek olaya.
Ama belki toz alacağına da yaprak şeklinde alıp senin daha sonra bunu ufalaman belki daha mantıklı olabilir dediğin güvenlik açısından.
Yaprak şeklinde almak, aynen, aynen. Aynen, aynen öyle. En doğrusu o. Bir tatlı kaşığı da zeytin yaprağı koydum. Zeytin yaprağı hem kandaki tehlikeli kolesterol seviyesini düşürmekte hem de kan şekerini dengelemekte son derece etkili.
Evet. Hı hı.
Bir de bir güzelliği daha var. Çok kuvvetli antimikrobiyal.
Doğru, doğru.
Mükemmel bir antimikrobiyal.
Ve kaynamış ama biraz da beklettiğimiz suyu değil mi üzerine koyuyoruz?
Bravo. Yani kaynamış suyu koyacağız. Bu kürümüzü kaynatmayacağız.
Hı hı.
Kaynatılan bir kür değil bu.
Evet.
Ve tabii ki kapağını kapatacağız. Neden? Uçucu yağları uçmasın, faydalı maddeleri kaçmasın diye.
Hı hı. Korunsun. İçinde kalsın diye.
Antidiyabetik tarçın kürü tarifinde bir çubuk tarçın ve bir tatlı kaşığı zeytin yaprağının üzerine kaynamış su ekliyoruz.
10 dakika demlenmeye bırakılan doğal kürümüz hazır.
Bu bitki çaylarında benim dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi de hep hani bitkiler üzerinde konuşuyoruz ama su üzerinde çok fazla konuşmuyoruz aslında, değil mi?
Evet. Bravo.
Yani bu bitki çaylarını yaparken suyun kalitesi de çok önemli.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Bir kere içme suyunuz doğru olmalı, doğru su olmalı. Bugün bizim en çok gördüğümüz problemlerden bir tanesi ağır metal zehirlenmeleri ve ağır metal zehirlenmelerinin de önemli kaynaklarından bir tanesi içme suları.
Doğru.
Ayrıca bir de bir Türkiye'de olan bir problem var ki damacana, plastik damacanalar. Plastik damacanalarda oluşan kanserojen maddeler ısıya maruz kaldığı için, tekrar tekrar kullanıldığı için, güneşin altında kaldığı için oluşan kanserojen maddeler ayrı bir tehlike. Onun için doğru su insanlığın en temel hakkıdır. Doğru suya ulaşmak teşvik edilmelidir. Su çok önemli, katılıyorum Murat sana.
Evet. Ümit, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kapatmadan önce senin söylemek istediğin bir şey var mı? Bir mesaj var mı izleyenlere?
Evet var. Bütün hastalıkların tedavisi, şifası doğada var. Ama doğada hangi şifanın nerede olduğunu incelemek ve bilime uygun olarak kullanmak gerek. Hiçbir zaman doktor olmayan insanların sözleriyle hareket etmeyin. Bu son derece önemli.